Dostlar, bugün 29 Temmuz 2015 günlerden
Çarşamba.
Çarşamba. Evet, sevgili arkadaşımın düğün merasimi için şu anda bahçesinde bulunmaktayız. Evet, bugün nasip olursa herhalde gelin evine, Niğde'de bulunan gelin evine kına için gideceksiniz.
Kına gecesi.
Ve mukabilinde de yarın tekrar bura. İnşallah 11 gibi, 1 gibi mi? 1 gibi değil mi döneceksiniz?
Aynen. Allah kısmet ederse Kemal abi.
Nasip olursa. Evet.